Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bastı. Şu an arkadaşlar arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşım Tuğberk. Tuğberk'in kanalını göstermiştim bir videoda. Lütfen abone ve like atın. Bakın o kadar 12 videosu var. 108 kişi videosunu izliyor arkadaşlar. Yani benden daha iyi bir YouTube. Ama abonesi biraz düşük. Ben biraz daha video atıyorum yani. Bugün 7-8 tane video attım. Neyse. Hemen şöyle. Abi adam aldım adamı. Tam arkadaşlar çok güzel bir alış yaptık. Aldım ben de. Nerede oğlum adam ya? Süper diyor arkadaş. Ben de sana rozetimi göstereceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Pıçık. Arkadaşım ne yap? <laughs> Neyse devam arkadaşlar. Biz devam edelim. Altalı balley balley balley. Balley balley adam burada. Balley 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 aldım adamı. Buradaymış adam. Gelsene. Gel. Gel gel gel. Sen böyle gel. Yuhu. Çok güzel bir alış yaptık. Hadi kanka tekrar oynaya. Sonra bir videoyu bitireceğiz. Hadi oğlum. Kardeşim hadi. Kanka hadi. Tamam. Hadi yaptık. Acaba video kaç dakika? Oha 2 dakika mı? Abicim biz 2 dakikada oyun kazanıyoruz ya. Bu nasıl bir şey abicim ya? Ananı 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 ananı. Baley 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 kaşı. İkisini ben mi aldım? Birisini mi ben aldım? Birisini ben mi almışım? Arkadaşlar bana arkadaşım iki gizemli çıktığında benim adımı koymak istedi ve koydu. Yani iki feyim var. İki feyim. Ana aldım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.